Merhaba arkadaşlar, 16 Kasım Ripple Teknik analiziyle kısaca bir Ripple'a değinecek olursam, turuncu bant ile görmüş olduğunuz yükseliş trendi içinde dibi görüp buradan yükselişe başladığını söyleyebilirim. Siyah ile gördüğünüz trend çizgileri geçici trend çizgileri de aynı Bitcoin'de olduğu gibi. İlk destek noktası 0.26995 dolar seviyesidir. Mevcut yükseliş trendinin alt band seviyesi burasıdır. Üst band seviyesi ise 0.27584 dolar seviyesidir. İki değer de her saat kapanışında artış göstermektedir. Kısaca Ripple'a değinmem gerekirse durum budur. Detaylı analizlerini zaten ücretli yaptığımı söylüyorum. En azından bir fikir sahibi olmanız için paylaşıyorum bu videoları da. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, kendi analizlerimdir.